şimdi Sane. Yunus solda. Sane gitti. Lelo Sane oynadı Yunus'la. Yunus çekti Yunus. Gol! Gol, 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 gol! Yunus attık golü. Öne geçtik Yunus. Yaptı ortayı. Kafa. Tehlike var kalemizde. Bu topu çıkardık. Şimdi Yunus. Aman. Uğurcan. topalara gidiyor. Frankfurt beraberlik golünü buldu. Bir anlık hata. Durum 1-1 oldu. Doğan. Frankfurt'un golünü atan futbolcu. Baski Torreira kazandık yine. Torreira durdurdu maçın hakemi. Barış Alper topu gönderdi ama maçın hakemi oyunu durdu. Geliyorlar. Burkart çevirdi. Can vurdu. Top ağlara gidiyor. 45 artı 2. Frankfurt. 2-1 önde. Çayı bir yaptı ortaya, kafa. Rankortun üçüncü golü. Son çizgi, orta geldi arkaya doğru, kafa sonra çarpıp ağları gidiyor yine top. 4-1. Büyük hata. Gabriel Sara'dan büyük hata. 5-1 oluyor maç.